Benim bir sorum olacaktı. Bundan e, iki bin onda tanıştığım bir beyefendiyle imam nikahı kıydım. Ailem istemedi ama e, ben imam nikahı kıydım. Yaklaşık yedi sekiz yıldır da beraberdik. Bu Kurban Bayramı'ndan sonra e, kendisi beni arayıp sormuyor. Bazı herhalde evinde sıkıntılar oldu. Bunun günahı bana veya kendilerine nedir? Onu öğrenmek istiyorum.
Yani resmi nikah olmadan dini nikahla yaşadınız.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Kendisinin eşi var. E, eşi vardı imam nikahlı ve memleketindeydi.
Anladım. Resmi nikahı var zaten.
E, sonrasında eşi olduğunu zaten bana söyledi. Ben biliyordum. E, eşi olduğunu söyledi ama e, gene ısrarla bana imam nikahı kıymak istedi.
Şimdi ayrıldınız.
Benim ailem, benim ailem istemedi ama ben istediğim için imam nikahı yaptım kendisiyle.
Evet.
E, altı, yedi, sekiz yıldır da beraber imam nikahlı olarak yaşıyoruz. Onun eşi de çocukları da bunu biliyor.
Evet.
E, ve Kurban Bayramı'nda ne olduysa Kurban Bayramı'ndan sonra beni ne aradı ne sordu. E, bunun kendisine ya da bana günahı nedir? Onu öğrenmek istiyorum.
Evet. Tamam. Teşekkür ediyorum. Ben hocamıza iletiyorum. Evet hocam, e, duydunuz.
Evet.
Yani dini nikah kıydık diyor. Bunu tabii.
Şimdi içinde bulunduğumuz toplumun kuralları bizi bağlar. Eğer biz, biz toplumun içerisinde yaşıyorsak, mesela diyelim ki e, vergiyle alakalı bir takım kurallar var.
Değil mi?
E, ve biz de o de, bu devletin bir müntesibi olarak, vatandaşı olarak devletin ya biz veya trafik kuralları var.
Devletin koyduğu bir kural. Ortak yaşam kuralları var yani beraber. Sorumluluklarımız var.
Veya işte başka bir takım usuller var.
Değil mi yani?
Okula işte kayıttan tutun da bilmem askerlik meselesi vesaire. Biz eğer bu toplumun içerisinde yaşıyorsak ve o toplumun da hayat standartları bizi bir takım kurallara uymaya mecbur kıldıysa bizlerin de o kurallar muvacehesinde hareket etme mükellefiyetimiz var. Yani Müslüman hem dinine tabi olmalı hem kanuna muhalefet etmemeli usulü çerçevesinde.
Evet. Evet.
Ama eğer yani bizi Allah'a isyana götürecek bir tek heh, bir teklif gelse o ayrı konu.
Dine ters olmayan bulunduğun toplumdaki kurallara uyacaksın.
Heh. Dolayısıyla e, ya resmi işte bakın neticesini görüyorsunuz.
Yoksa aha böyle arızalar çıkar değil mi? Yani
Kurban Bayramı'ndan beri arayıp sormuyor. Ya mahkemeye gitse mahkeme ne diyecek ona?
tabii. Hiçbir hakkı yok. Sos- sosyal bir hakkı yok.
Hiçbir hakkı yok. Yarın bir boşama söz konusu olsa hangi hakka sahiptir?
Ne mihirinin garantisi var, ne dediğiniz gibi.
Hiç.
Yani e, dinen kendinizi rahatlatsanız bile günaha girmedik diye böyle bir durumda e, bu baştan aslında yanlıştı. Yani bu soruyu keşke dini nikah kıyarken bir hocamıza, e, Sait Emin hocam gibi bir hocamıza sorsaydınız, bence bugünü yaşamamış olurdunuz. Çünkü e, kardeşlerim, e, dini nikah erkeklerin, özellikle erkeklerin işine gelen, Kadının çoğunlukla mağdur olduğu hileli bir iştir. Şu anda kullanış itibariyle. Çünkü hadi bana eyvallah dediği zaman sorgulayacağın hiçbir kapı yok. Yani nikahın hukuki bir gücü olmalı. Yani iki kişinin yanına oturup ben seni aldım, sen bana vardın. Tamam, bu da bir nikahtır ama vebalden kurtarabilirsiniz. Ama mağduriyetlerinde ayrı bir vebali yok mu? Şimdi bu kadının ümitlerinin kırılmasının bir vebali yok mu? Bu kadının gençliği, hayatı bundan sonra dul bir kadın hükmünde kalacak. Yani biri evlenmek isterken eski pozisyonundan daha başka bir pozisyonda e, yeni bir evlilik için başvurmaya kalksa bile şansları azalacak. Erkeğin neyi eksilecek? Hiçbir şey. Hadi hayırlı sabahlar. Benim çocuklarım var zaten, hanımım var zaten. Bu değerli kardeşlerim istismar aracı olarak kullanılıyor. Dini nikahı bence resmi nikah zaten dini nikah yerine de geçer değil mi hocam? Yani şu andaki şah, icap ve kabul değil mi hocam?
Elbette tabii. Oradaki kurallar zaten, evet, nikahın şartları belli.
Yani
İlla da bir hoca efendinin kalkıp da orada dua etmesi vesaire. O tamam, onlar güzel şeyler ama e, aranan temel şartlar değil.
değil, o sevaptır, ayrı bir şeydir ama dinin asgari ölçüsü resmi nikahta da oluyor zaten. Yani Allah mesela e, Peygamber Efendimizin, Resulullah Aleyhisselam'ın Ümmü Habibe annemizle nikahını kim kıymıştır? Habeşistan'da Necaşi kıymıştır. Hazreti Muhammed Aleyhisselam haber gönderdi. Allah Ümmü Habibe annemizle evlenmeye izin verince Resulullah'a, Ebu Süfyan'ın hanımı, kocası dinden döndü Habeşistan'da. O kadıncağızın, annemizin mağdur olmaması için Resulullah onun nikahını aldı. Ama nikahı kıyması için vekaletini Necaşi'ye verdi Hazreti Muhammed. Yani Necaşi Resulullah'a nikahladı Ümmü Habibe'yi. Damat yok. Damat Resulullah Aleyhisselam.
Vekalet, evet.
Vekaleten oradan e, mihirini de Necaşi Resulullah adına verdi. Sonra onu bir güvenli birkaç adamla Medine'ye gelini gönderdi. Resulullah'ın yanına. Dolayısıyla kardeşlerim, yani nikahta esas olan şey icap ve kabulse, bizim resmi nikah dediğimiz şu anda devletin, belediyelerin kıydığı nikah dinen geçerli bir nikahtır. İslam'da geçerli bir nikahtır. Yani belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ettim filan demesine takılıyor insanlar. Nikah o değildir. Nikah bir yetişkin kadının Yakın zamanda da tartışma oldu ya, çocuk gelinler filan. Böyle şey olmaz. Böyle böyle rezalet mi olur? Yani iyi ki de ertelendi. İçini doldursunlar. Aileler, mağdur aileler var. Onların durumunu bu siyasiler otursunlar, güzelce konuşsunlar, daha netleştirsinler. Yani toplumda kanayan bir yara varsa siyasiler bunun önünü açacak. Ama bu nikahta da yetişkin bir hanımın kendine evlenme için iradeyi kendinde gören, haklarını savunacak, kendini koruyacak bir kadının işte bir erkekle evlenirken onun onun kocası olduğunu toplum önünde ilan edecek. Evet, ben bunun eşi olmayı kabul ettim. Erkek de ben bunu hanım olarak kabul ettim. Bu sözü beyan etmektir. Nikah budur. Allah katında nikah budur. Buna dinimize göre iki tane şahit en az olması gerekir. Ama nikahın devamı için o iki şahit yetmez. Nikahı başlatırken o iki şahit lazımdır. Ama mesela insan birden çok evliyse, bu bayan diyor ki ben diyor onun evli olduğunu bilerek diyor evlendim. İyi de İslam'a göre helali haram arıyorsun ya, bir İslam'a göre bir düğüne seninle gidecek, öbür düğüne öbürüyle gidecek. Seni hiçbir sülalesinin düğününe götürdü mü? Hayır. Bir gün sende kalacak İslam'a göre, bir gün onda kalacak. Adalet şarttır çok eşlilikte. Buna uydu mu? Yok. Seni ancak yani bagaj malzemesi gibi kullanıyor. Dolayısıyla kadınlar bu oyuna gelmesin. Müslümanlar bu konuda dikkatli olsun. Bilhassa üniversite gençliğini özellikle ikaz ediyorum. Oradan çok soru gelmişti bana geçmişte. İşte dinimize göre diyor iki şahit yeter diyor. Annen baban olmasa da diyor bunu diyor yapabiliriz diyor.
Hatta bilmese, duymasa bile.
Duymasa ben hayatımı diyor şu vücut benimdir, öyleyse kullanma hakkı bana aittir diyor. Bak kardeşim, bu konuda genellikle mağdur olan kadındır. O konuda ben çok bir erkek olarak da net söylüyorum. Erkeklerin cambazlığına, uyanıklığına sakın kurban gitmeyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.